Geçtik. Gidelim bakalım. İnşallah doğru düzgün bir yere atar şu drop'u da. Bir tane daha yolla mı? Yok ya, yollamayalım. Şimdi boşu boşuna gider falan. Ölürsek zaten direkt bitiyor video. Çok garip bir yer. Nereden nereye gideceğiz belli değil ya. Arabayı bulabilsek atlıyor. Optik. Neyse. Devam edelim. Araba nerede kim bilir ya. Gözüküyor da bulabilirsek inşallah. Şu mu? Yok. Buradan çıkabilir miyiz oraya? Yok. Ah, çıktık. Ya üf, öyle şey mi olur? Aa, da buldum. Çok kötüymüş. Ay, geçemedim. Ah. Pomni gelsene Pomni. Ah. Suda yüzer mi ki bu? Allah. Suya kartopu atacağım şimdi. Anam. Aa, yüzüyor. Çok iyi. Ay var ya, alan geliyormuş. İyi ki de alan içindeymiş. İnşallah ölmeyiz. 20 Aa, bizimkilerden iki kişi gitmiş. Birisi zaten kopmuş biri. 23 kişi var. Allah. Ara. Sudayken kartopu oluşturmaya çalışacağım. Oluşturamıyoruz. Ta nereye geldik? Şuna bak.
Hihi. Arkamıza doğru bir tane roket göndereceğim şimdi. Tam olarak nerede? Şuraya doğru. Bum. Biri bile ölmedi ya. Şey nerede Povni? Povni bindi. <clears throat> Povni şurada görüyorsunuz. Şu avcının en altta Povni. İki tane Povni olsa ikisi de olsa bence. Alana girdik. Son 14 kişi var. 13 kişi kaldı. Allah. Tam şurada. Hadi inşallah tutar. Tutmadı. Ama büyük ihtimal birine değdi. Eyvah, penguşum nerede? Penguen araba. Abo. Neden Penguen köyü yazmışlar ki? Eyvahlar olsun. 6 hatta 4 kişi var. Povni'yi de bizden saysak. Eyvah. Evet. Aa, Povni yardım et bana Povni. Povni öleceğim Povni.
Hah. Ya yardım. Gördüm. Ya ben senin. Ha gayret Pauline ya. Ah. Patlattılar. 1 gram canım var. Bozuldu Allah seni Pauline. Pauline. Allah seni Pauline yardım etsene. Hah. Ya ne yapıyorsun? Ah. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Görüşürüz.